Evet, yeniden birlikteyiz. Satır arasında bundan sonra haftanın ilk günü, ilerleyen günleri de e, bazı futbolcuların, ön plana çıkan futbolcuların performanslarını ve kariyerlerini mercek altına alacağız. E, bugün itibariyle de A Milli Futbol takımımızın aday kadrosuna dört yıl aranın ardından tekrar davet edilen Ahmed Kutucu'nun performansını ve aynı zamanda kariyer yolculuğunu mercek altına aldık. Sizi bu güzel haberle baş başa bırakalım.
Satır arasında her hafta bir futbolcuyu mercek altına alıp kariyerine odaklanacağız. Bu haftaki konuğumuz A Milli Futbol takımımıza dört yıl sonra davet edilen Ahmed Kutucu. Ailesi Zonguldak'tan Almanya'ya göç eden ve babası madenci olan Ahmet, bir Mart iki binde Gelsenkirchen'de doğdu. Mahallesinde Mesut Özil'i izleyen o çocuk, R W Essen'den sonra on bir yaşında Mesut abisi gibi Schalke altyapısına katıldı. Bundesliga resmi sitesinin Schalke'den doğan yeni bir yıldız dediği Ahmet, on sekizinde artık Schalke formasıyla Bundesliga'daydı. on bir Aralık iki bin on sekizde kariyerinin ilk resmi maçında Şampiyonlar Ligi'nde Lokomotiv Moskova karşısına çıktı. Aynı sezon hem Stuttgart'a hem de Bayern Münih'e gol attı. Bundesliga'da iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yirmi beş maçta üç gol, iki asistlik performansıyla oynadı. Gözler artık onun üzerindeydi. Almanya milli takımını tercih etmesi için yoğun çaba sarf edildi. Almanya A Milli Takım Teknik Direktörü Joachim Löw, U yirmi bir Teknik Direktörü Stefan Kuntz, Ahmet'i Almanya'yı seçmesi için ikna etmeye çalışsa da bunlar boşunaydı. Onun kalbi Ay Yıldız için atıyordu. on dokuzunda Şenol Güneş'ten aldığı davetiyenin ardından ilk röportajında ben kararımı Türkiye'den yana kullanmıştım. Artık haber bekliyordum. Şenol Hoca'nın son basın toplantısındaki çağıracağız sözleri de beni çok duygulandırdı. Almanya'nın benim üzerimde emeği büyük. Bunu asla inkar edemem. Özellikle U yirmi bir hocası Stefan Kuntz beni çok istedi. Ancak kalbim en başından beri Ay Yıldız için atıyordu diyerek duygularını özetledi. Ve Euro iki bin yirmi eleme maçında Andorra'ya karşı ilk milli maçına çıktı. Kariyeri her zaman istediği gibi gitmedi. iki bin yirmi bir yazında Schalke'den Başakşehir'e transfer olan Ahmet, Türkiye'de istenen performansı gösteremedi. Bir süre Almanya'ya döndü. Sandhausen'de kiralık olarak top koşturdu. Yeni bir meydan okumanın zamanı diyerek Eyüpspor'a transfer oldu. Takımın Süper Lig'e yükseldiği sezon birinci Lig'de yirmi iki maçta oynayıp on iki gol ve dört asistlik katkı verdi.
Süper Lig'e hızlı bir giriş yapan Ahmed Kutucu şimdiye kadar üç gol ve üç asistle oynadı. Yıldızını yeniden parlatan Ahmed Kutucu'nun yolculuğu nereye varır bilinmez ama gözler her zaman onun üzerinde olacak.
Evet, Ahmed Kutucu'nun kariyerine bir mercek tuttuk ve inceledik. Gerçekten hayranlık uyandıracak bir başlangıç. Zaman zaman dalgalanmalar yaşadı ama tekrardan bir meydan okumayla Eyüpspor'a geldi. T F F birinci Lig'de çok iyi bir performans sergiledi. Süper Lig aynı performansla başladı ve A Milli Futbol takımımızın aday kadrosuna davet edilen isimlerden biri oldu dört yılın ardından. Ee, Ahmed Kutucu performansına ve kariyer, kariyer yolculuğuna bir mercek tuttuk abi. Aslında bir parantez açtık.
Bence hak etti.
Ee, hak etti ve başlangıcı, kariyer başlangıcı da çok, e, o zamanları hatırlıyorum.
Hak etti.
Herkesin çok dikkat çek, e, dikkatini çeken, çok merak ettiği oyunculardan biriydi. E, zaman zaman bir dalgalanma yaşadı. İşte Başakşehir'e geldi, sakatlıklar oynayamadı, tekrar döndü ama Eyüpspor ve birinci Lig gerçekten bir meydan okumaydı. E, nasıl düşünüyorsunuz? Performans hakkında bilgiler de rica edeyim.
Valla e, benim dikkatimi çeken çok inatçı. Böyle genelde forvetler biliyorsun ön tarafta dolaşırlar.
Evet.
Top e, kendi takımına geldiği zaman işte bir koşu falan yapan, bu öyle bir oyuncu değil. Bu arıyor. Orta sahaya da geliyor. Oraya da yardım ediyor. Şutu var. Çalımı var. E, ceza alanının içine de giriyor. Sakınmıyor kendini. Uzatıyor yani. Evet. Sakatlanacağım, edeceğim diye. E, ve milli takım da çok hak etti. Çağrılmayı hak etti. Gelsin, bir ortamı görsün, hoca onu tanısın, nedir ne değildir. Ee, bir beraber olsunlar, bir birlikte vakit geçirsinler yani. Oynamasa bile şey yok. Çünkü oynayacağı <laughs> bölgede de acayip oyuncular var abi. Evet. Şimdi Arda var, Kerem var, Kenan var, İrfan Can var. Ee, atlamayalım.
Ya zaman zaman oynayacaktır da muhakkak daha yeni.
Tamam yani çok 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 önemli oyuncular da var rekabette. Şöyle atayım sana pası. Ee, forvet ama değil mi? Santrafor değil.
Yani forvet oyuncusu.
Değil mi?
Evet. Yani hücum, hücum tarafının her, her bölgesinde oynatabileceğin bir forvet oyuncusu. Yani tam böyle klasik pivot santrafor diye diyemeyiz.
Değil.
Ama orada dediği gibi Gürcan abinin çok arayan, devamlı, e, iştahlı oynayan, fiziksel gücünü sahaya yansıtabilen bir oyuncu. Bu gelişim şu an gelişimin iyi noktalarına, yani tapa doğru gidiş gidişatı var. E, bu da hem ülkemiz için hem e, milli takım için önemli bir kazanç olacaktır. Bunu devam ettirirse, ki ettirecek gibi de duruyor.
Bir de şeydir mesela teknik adam olarak siz bu tip seçimleri yaparken bir de mesaj verirsiniz değil mi? Yani ligdeki diğer oyunculara da. Bakın iyiyseniz değil mi?
E tabii yani gelişimini sağlarsan, performansını arttırırsan seni çağırıyoruz aslında mesajı.
Çünkü futbolcular hep şey düşünmeye başlamıştı. Montella önceki, öncesi dönem. M Ö diyeyim. Montella öncesi, Montella sonrası M S.
E, Montella öncesinde şu vardı hocam. Gerçekten formayı performanslar değil de formayı isimler alıyordu. Yani milli takıma çağrılacak isimleri az veya e, çok tahmin edebiliyordunuz. İsimli oyuncular alıyordu. Ama e, Montella'dan sonra onunla birlikte işte Ahmet gibi, e, diğer oyuncular gibi gidip maçlarını izliyorlar, takip ediyorlar. Evet, orada seçip davet ediyor. Bu umut da arttı futbolcu için.
Ha bir de Kuntz Türkiye'de oynuyor, yurt dışında oynayanlar oynatıyordu.
Evet.
Mesela Kuntz'ta öyle de bir şey vardı, takıntı vardı yani. Ya aynı bölgedeki oyuncu yurt dışında oynuyor, Türkiye'de yok, yurt dışında oynayanı tercih ediyordu.
O, o zamanlar çok herkes hani formayı performans değil isimler alıyordu.
Hep bir lejyonerdi takım mesela.
Ama yani şimdi biraz değiştiğini düşünüyorum. Şahsen katılır mısınız hocam?
Ya zaman zaman tabii ki milli takımlarda bu tartışmalar oluyor. Yani e, dediği gibi Gürcan abinin de yani şimdi takıntılı dedi tabii, onu söylemek istemiyorum ama e, bazı hocaların görüş farklılıkları olabiliyor. Ama bu genel anlamda sadece Montella'ya örnek verirsek, yani sadece o geldiğinde oldu diye öbür hoca antrenörlerimize haksızlık olur. Ama e, bu milli takımın şansı daha fazla genç e, ve Avrupa'da çok oynayan oyuncumuz var. Yani o da biraz mesela ülkemizdeki takımlardan işte biraz önce dediği büyük takımlardan işte dört beş kişi geliyordu. Şimdi o sayı biraz azaldı. Tabii e, Türk oyuncu oynama sayısı da azaldığı için biraz milli takım e, büyük takımlarımızda özellikle e, bu da biraz etken oluyor. Ama değişken o an çıkış yapmış oyuncuları milli takıma alınması güzel. E, diğer oyuncuların da bu işe girebileceğini, milli takımın içine girebileceğini gösteren bir e, anekdot diye düşünüyorum. E, güzel gidiyor şimdilik. Bakalım.